Ben de var diye hatırlıyorum.
Oy oy. Herkese merhaba. Bugün direksiyon sınavım var. Hatta yarım saat evden çıkmam gerekiyor. Ay. Bilmiyorum sonucu nasıl olur, başarılı mı olur, başarısız mı olur, yüzüm hala ıslak. Gidip göreceğiz. Çok heyecanlıyım. Çok fazla kalma videosu izledim. Çok fazla geçme videosu izledim. Diğer insanların kaldığı yerlerde bile, işte parktan çıkınca Dubai'ye vurmuştu bir tane kız. Orada bile şu an sanki ben kalacakmışım, vuracakmışım gibi hissediyorum. Korkuyorum. Umarım başıma öyle bir şey gelmez. Umarım başarılı bir şekilde bu videoyu mutlu bir şekilde editliyor olurum. Şu an sınav alanındayız. Bekliyorum. Ve gerginim. Bilmiyorum, bak kalan olmamış şu anlık. Bir tane var sadece. Belki iki, bilmiyorum. Bekliyorum.
Geçtin mi kızım?
Geçtim.
Tebrik ederim.
<laughs>
Hocam her şey için.
Yüzümden de anlaşıldığı üzere evet geçtim. <laughs> Ay hocama teşekkür ederim. Hocamı çok seviyorum. Evet ben geçtim. Şükürler olsun. O kadar kötüydüm ki. Mutluyum. <laughs> Hala elim titriyor.
Yani bilmiyorum. Gerilmiştim çünkü çok fazla dediğim gibi kalma videosu izledim. O beni çok germişti. Komisyon hocalar çok iyiydi. Komisyon hocalar. Kendi sürüş eğitimimi veren hocam da çok iyiydi. Çok seviyordum. Her şey çok güzeldi benim için. Hani çok korkuyordum komisyon kötü çıkar, şu hoca kötü olur, şöyle olur böyle. Her şey çok güzeldi. Bu da benim için güzel bir anı olarak kaldı böyle. Eve de geldiğime göre şöyle bir değerlendirme yapayım, durum değerlendirmesi. Paralel parkta korktum çünkü olmamış gibiydi. Bir şeyler böyle çok minim minim oldu. Tam kıl payı böyle. Orada dedim ki tamam Büşra, hani iniyorsun arkaya geçiyorsun. <laughs> Çok gerildim. Parklarım derste sorunsuzdu. Şurada olduğu gibi.
Ortaya geldiğinde parkım bitiyor. Evet. İkinci park yapalım. Bire taktık. Sinyalimizi verdik. Kelebek cam ve ön yan camda göreceğiz. Ortalayarak. Evet. Topladık. Sağ cam. Sol ve içeri giriyoruz. Hı hı. Evet. Topladık. Geliyoruz yavaş yavaş. Öndeki camda dubayı gördük.
Yani derste her şey sorunsuzdu. Her şey kusursuzdu. Üstümden bir yük indi. Kurtuldum. Bir rahatladım. Bu da bu kadardı. Bu videoda bu kadardı.